Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 28 Nisan 4 Mayıs haftası Terazi Burcu'nun kahve falını yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmında telefon numaram var. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz bilgi almak için. Ayrıyeten yorumlar kısmında ve açıklama bölümünde de telefon numaramı bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmak, videoları beğenmek ve yorum yapmak ücretsizdir. Bunu da buradan söylemiş olayım. Terazi Burcu şöyle bir baktığımda, Terazi Burcu uzun bir yolun var. Ve bu uzun yolda birini bekliyor olabilirsin ya da bir uzun bir yola doğru çıkmak istiyorsun. Ya da işte uzun bir yola doğru gideceksin de olabilir. Uzun bir yolun var. Ama düz değil biraz bakın. Biraz mücadele etmek veya hala mücadele ediyorsun, hazırlık yapıyorsun, her neyse. Bir uzun yolla ilgili. Ya da uzun yoldan bakın bir telefon, haber bekliyorsun, gelecek gözüyle bekliyorsun gözüküyor. Evet, şimdi bakalım. İçinde güzel bir ferahlığın olduğu gözüküyor Terazi Burcu. Kendini çok iyi hissedeceksin, bir sürece giriyorsun. İçinde çok harika bir açılmanın, ferahlığın, hani içinde de bir rahatlamanın olacağı bir süreç seni bekliyor. Bugünlerde özellikle biraz daha hayatınla ilgili, kendinle ilgili veya kendi benliğinle ilgili tanıdığın veya tanıştığın bir durum olacak. Yani bu nedir? Hani kendinle içe dönmektir. Kendini içe dönerek sormaktır. Ben kimdir? Benim görevim nedir? Amacım nedir? Ne yapmalıyım? Ne yapabilirim gibi. Kendine döndüğün, kendine sorduğun bir süreçten geçtiğin gözüküyor. Daha bir olgunlaştığın, daha bir öyle daha olgunca davrandığın veya daha olgunca karşıladığın bazı durumları gözüküyor. Daha böyle anlamaya çalışarak, görmeye çalışarak aniden hareketlere geçmeden önce bir durup bir nefes almak gibi bir bünyeyi rahatlatmak gibi bir durum. Evet, Terazi Burcu olgunlaştığın, dönüştüğün bir süreçtesin. Tamamıyla hayatınla ilgili, hele ki kendinle ilgili özellikle neler yaptığınla ilgili yüzleştiğin bir süreç olduğu gözüküyor. Bu konuyla ilgili özellikle dengeleri bu zamana kadar ayarlayamadın veya tutturamadınsa dengeleri düzeltme, uyumu yakalama kendinle ilgili.
O uyumu ve yakalamaya çalışıyorsun. Ailenle ilgili, belki ailedeki insanlarla ilgili de aynı şekilde o kaçırdığın o dengeyi yakalamaya çalışıyorsun. Bir süreçten geçiyorsun. Evet, şimdi soruyorsun, bakıyorsun. Hayatına bir insanın da girdiği gözüküyor. Enerjisi çok yüksek, enerjisi sana çok iyi geliyor, pozitif bir insan. Ne bileyim enerjisine çok fazla çekildiğin, enerjisi seni çok fazla çektiği, enerjik hissettiği ve bırakamadığın bir kişinin olduğu gözüküyor. Ve bu kişinin enerjisi gerçekten seni çok fazla çekiyor gözüküyor ve bırakamıyorsun ve vazgeçemiyorsun gözüküyor buradaki durum. Yani özünde iyi olabilir, kendisini seni iyi hissettirebilir her şeyden önce sana iyi geliyor olabilir ve sen de vazgeçemiyorsun gözüküyor. Evet, bu konuyla ilgili burada bir iki dört kişiyle bir araya gelmek, bir kutlamanız, bir durum da olabilir. Bir eğlencen, bir kutlaman var. Yani dört arkadaş olabilirsiniz, 2, 2, 4 kişi bir araya gelebilirsiniz. Yakın bir süreçte bir eğlence, bir kutlama veya dört kişi kendi aranızda bir eğlenebilirsiniz. 4 ay, ayın 4'ü, 24'ü olabilir. Özellikle 4 ay sonra da olabilir, 4 gün sonra da olabilir, 4 hafta sonra da olabilir. Ondan sonra böyle bir kutlamanın olduğu gözüküyor. 4 kişiyle birlikte. Ve burada baktığımda özellikle iş hayatında çok çalışıyorsun, çabalı, çok çalışıyorsun gözüküyor. Yetirmeye çalışıyor olabilirsin veya çok çalışıyor olsun. Ve burada işte diyorsun hani yani ben bu kadar yapıyorum, yani bu kadar fazla param gidiyor olabilir. Çok fazla harcamalarım oluyor gözüküyor senin gözünde öyle yani hani belki 5 diyorsun, belki senin gözünde 6-7 harcıyorum gözüküyor. Diğer tarafta baktığımda özellikle mücadele ettiğin iş hayatında birinin seni çok kızdırdığı veya uğraştığı bir insanın kendi belasını bulacak ve kendiliğinden o iş yerinden gideceği gözüküyor ve kurtulacaksın. Belki de bunun bir kutlamasını yaşayacaksın, bilmiyorum. Kendiliğinden bir insanın, seninle uğraşan bir insanın kendiliğinden gitmesi seni çok rahatlatacak ve daha çok işine gücüne odaklanacaksın. Daha çok işinle ilgili güzel günler ve orada bir huzur bulacaksın. Yani senin huzurunu kaçıran bir insanın kendi işte belasını bulup kendiliğinden gitmesi bu dönemde sana da huzur gelecek gözüküyor. Evet.
Parayla ilgili beklediğin bir konu varsa, parayla ilgili çözmen gereken bir konu varsa uzun süredir, bu da iyi bir şekilde güzel bir gelişmenin olacağını ve eline bir paranın da geçmesi rahatlayacağın gözüküyor. Evet, kendini bu dönemde daha iyi hissedeceksin gibi gözüküyorsun Terazi Burcu. Eğer sıkıntıların olduysa, bu dönemde bayağı bir sıkıntıların olduysa bu dönemde o sıkıntıların aşacaksın gibi gözüküyorsun. Haberlerim var Terazi Burcu. Yani temiz temiz haberlerin var. Yani beklediğin haberlerin varsa haberler alacaksın. Temiz temiz haberlerin var. Bakın kocaman bir kuşum var. Evet. Burada bakın 3 kişiyle bir görüşmen var. Birlikte içinde açılıyor. Bir düşüncem var. Bakın burada oturmuşsun. Böyle ya bir şeye böyle bir bakın gerçekten buradasınız. Kafanız, gövdeniz, sırtınız ve burada da bir kişi mi var kucağınıza ya da eliniz bir şeye mi bakıyorsunuz? Aa, Terazi Burcu hayatınızda biri var bakın. Bakın sizsiniz. Bakın bu gövdeniz. Şöyle tutayım. Bakın bu gövdeniz yani sırtınız. Bu kafanız burası ve burada bakın birisi var. Falınızda da dedim ya. Enerjisi çok yüksek bir kişi var hayatınızda. Sizi çok enerjisi, sizi çok çok enerji ve onun enerjisi sizi çok çekiyor ve onun enerjisine öyle bir kaptırmışsınız ki vazgeçemiyorsunuz. Aranızda güzel bir tutkunun olduğu ve karşıdaki kişinin çok yani nasıl söyleyeyim, sizi çekecek bir, hani siz ona çok enerjisine çok çekiliyorsunuz. Yani istek, arzu hissediyorsunuz. Size özellikle duygularınıza çok önemsiyorsunuz. Yani duygularınızın peşinde gidiyorsunuz. İsteklerinizin peşinde gidiyorsunuz bakın. Ve burada da bir kişi var. Sizi mutlu ediyor yani diyebilirim. Mutlu hissettiriyor, önemli hissettiriyor, özel hissettiriyor. Ve bunun peşinde gidiyorsunuz. Tutkularınızın peşinde, arzularınızın peşinde gidiyorsunuz.
Evet, diğer tarafta baktığımda aslında burada da bir yine 3 kişiyle bir görüşme ve 2 kişiye bir 1, 2, 3 gözüküyor ama 2 de olabilir. Konuşma, bir görüşmenizin olacağını gösteriyor burada. Çok romantizm zamanlarınız olacak gibi duygularınızla çok fazla hareket edeceksiniz. Duygularınızla. Terazi burcu evlenebilirsin. Evlenebilirsin gözüküyor. Evlilik yolunda ilerleyebilirsin ya da evli gibi biriyle birlikte yaşamak, bir arada birlikte yaşamak da olabilir. Aynı evde belki bir arada veya buluştuğunuz zaman çok özel süreçler seni bekliyor gözüküyor. Daha sıcak zamanlar, sıcak dakikalar, enerjik, tutku. Kendini iyi hissediyorsun Terazi burcu, mutlu hissediyorsun. Ve tamamıyla o durumun o kişiyle dengeleri, uyumu yakalamışsın. Ondan sonra efendim ve mutlu hissettiriyor sana kendini, özel hissettiriyor, mutlu hissettiriyor. Tamamıyla hayatını artık düzene koyduğun gözüküyor Terazi burcu. Çok güzel çıktı falınız söyleyebilirim. İşlerinizde tıkırında, iş hayatınızda sizlerle uğraşan, mücadele ettiğiniz bir kişinin de kendiliğinden gideceğini, çok ferahlayacağınızı gösteriyor. Gerek ki ben tahminime ilkbahar aylarındayız ki yaz, şimdi halen havalar çok soğuk arkadaşlar. De İstanbul'da da deprem oldu zaten. Üşüdük, içeri girdik artık. Diğer taraftan soğuk ve yaz ayları daha da iyiye doğru gideceğini, hayatınızda daha büyük bir tutkunun ve enerjinin çok olduğu, duygularının, hislerinin peşinde gittiğin bir süreç seni bekliyor Terazi burcu. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.